Aslan.
Aslancık şimdi ablayı güzelce izle. Tamam mı? Önce hareketi gör. Sonra da ne yapacak biliyor musun? Hadi. Kaldır ayaklarını. Kaldır, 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 kaldır. Evet. Evet. Arya şimdi Rusça ona kadar say bakalım.
Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять.
Çok güzel. Şimdi İngilizce.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Bravo. Aslancık çalışacak şimdi bunlara.
Şimdi Türkçe.
Türkçe de yapalım. Tamam. Türkçe daha çok sayalım o zaman.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Bravo. Ablaya alkış. Değil mi Aslancık? Nasıl mutlu oldu Aslancık?
<laughs>
Nasıl mutlu oldu?